Ama Instagram'da fena tutuyor ya bunlar.
Like attım. O zaman Instagram'a atsın, oradan yürütelim.
Aynen Yiğit, sen bunları Instagram'a Reels falan yap.
Aynen.
Instagram.
Bu ne? Gipsy Casual Merve Yalçın. Romale.
Aa, çok iyi şarkı. Onu dinleyelim.
Emin miyiz peki bu şarkıyı dinleme konusunda?
İnanılmaz iyi şarkı.
Öyle mi diyorsun?
Tabii feat.
Arabaya bir şey söyleyeceğim. Arabada dinlenilip semte girilecek bir şarkı mı? Arabada.
Hem de var ya, her arabada dinlersin bunu. Hani mesela bazı şarkılar vardır abi, her arabada dinlenmez ya.
Allah Allah.
Bu her arabada dinlenir yani.
Dur bir bakalım ya.
Şeyin orada mı?
Ön yargılı olmayalım ya. Ön yargılı olmayalım.
Cidden güzel, önyargılı olmayın.
Taburen orada mı taburen?
Öyle din... Kim?
Tabure o arkanda mı tabure?
Tabi burada.
Yani tamam.
Öyle hemen dinlemeden kötü demeyin arkadaşlar. Ben dinledim.
Çağrı.
<laughs> Efendim.
Ha tamam, yok bir şey.
Güzelmiş oğlum şarkı. <laughs>
Ne?
Balans prezent, n-are cum să te mire. E has, curge talent prin vene și ne ține.
Domale, domale.
Da de e, Balcane evenimența. Încet, încet află toți care e fenta. Nouă, așa ne place, așa ne vine. Hai but magau.
Bir durdursan abi.
Şarkı bitti.
Samimi soruyorum, şaşırmadın mı?
Şarkı bitti. Merve Yalçın nerede?
Tabii canım, o ikinci verse Merve Yalçın.
Nuri, ben bunu Şahin'de dinleyemem.
Ayıplarlar mı Gugu?
Ayıplarlar.
Niye oğlum, Rihanna şarkısı gibi ya.
Bak şöyle bir yorum yani. Bu ülkeye fazla bir şarkı. <laughs> Evet, biz bunu hak etmedik.
Domale, domale.
Yani ülke olarak biz bu kadar kaliteli bir şarkıyı hak etmedik. Lütfen çıtayı böyle hemen yukarı çekmeyin. Yavaş yavaş çekin.
Romale, romale, romale. Te dai merau mi da tu quieres. Romale, romale, romale. Te dai merau mi da tu quieres.
Güzel şarkı bu arada.
Bence yeterli.
<laughs> Kanka ayıp ya.
Hoşuma gitti, yalan yok. Hoşuma gitti. Hepsini dinlemeyelim ki chat'tekiler de dinlesin. <laughs>
<laughs>
Hepsini burada dinlemeyelim. Şeyimiz kaçmasın şarkıya olan.
Evet.
Yüksekliğimiz kaçmasın. Şarkıyı ben beğendim, açık konuşayım. Merve'ye de helal olsun. Güzel bir iş yapmış. Bayağıdır yapmıyordu. Böyle güzel bir iş yapmış. Helal olsun. Teşekkürler. <laughs> Dur dur.
Yok düştüm derdine, mahvoldum ben yine. Bak döndüm kendime, normale normale normale.
Romale, romale.
Olmadıysa boş ver dedim başka hayale. Sabah öğlen ve akşam dans et romale.
Ama bak bir buradaki sesin <laughs> yani bir şu sesin şarkıyı gitmesine bir bakalım. Ondan sonra diğer tarafa da bir daha değerlendirelim. Ön yargılı olmayalım.
Romale, romale, romale.
O geğirdi mi lan orada? <laughs> Neydi o?
Şarkıyı hep o kadın söylemiş ki.
Romale, romale, romale.
İki cümle söylemiş.
Yani birazcık sanki hani bir akrabam var <laughs> denmiş gibi.
Yok, bu Gipsy Casual'ın
Hani bir akrabam var o da gelsin.
ben artık yok ben de artık ünlü olmak istiyorum şarkısı olmuş.
<laughs> Gipsy Casual mı?
Evet. Gipsy Casual demiş ki bende ses var. Ben demiş şarkı yaptım. İki söz yazdık demiş. Bu arada mecaz değil yani, iki söz var çünkü şarkıda. İki söz yazdık demiş. Bununla da bir şarkı yapalım demiş. E nasıl dinletiriz deyip Merve Yalçın hanım kızımızı da şarkıya dahil etmişler. Ben buradan Merve Yalçın'a sesleniyorum. Merve, çok daha iyilerini hak ediyorsun. Ben 2.34 yani 2 dakika 34 saniyelik şarkıda ben 15 saniye Merve dinlemek için bu klibe tıklayamam yani. Eğer burada Merve Yalçın yazıyorsa ben en az 45 saniye 50 saniye diye kendime gelememeliyim. 50 saniye 1 dakikalık böyle maruz kalmalıyım. Benim düşüncem bu şekilde yani. Hani hiç efektif olmadı yani bende. Hala kendimdeyim. Hala. Ha, bana bunlarla gel işte. Bana bununla gel.
Ama bu şarkı da çok iyi be.
Onları gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyleyin onlara artık.
Bakmıyorum telefonlara. Hiç gerek yok sahte pozlara.
Çünkü alışkın cadde tozlara. Şimdi selamlar kahve dostlara.
Selamlar.
Sahneden size ya kaliteli pozlar. Altında Nike Air Force'lar. Herkese bu yakada poz ver. Her gün Asoda'na poster. Sokakta kaliteli pozlar. Altında Nike Air Force'lar. Herkese fiyakalı poster. Her gece bu yakada konser. Merve Bella Bella.
Sanki bella bella. Merve bella bella. Uuu bella bella. Uuu.
Pırr.
Skip skip. Pırr. Ya bu şarkı tabii ki yeri ayrı, Merve Bella şarkısının yeri ayrı tabii ki. Bu Romale Romale bizim tarafa çok hitap etmeyen bir Romale Romale olmuş. Bir de şöyle bir şey var.